Merhabalar, Özkan SARKIN ben. iki bin sekiz yılında Süleyman Demirel Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesinden mezun oldum. Şu an Antalya'da kendi muayenehanemde çalışmaktayım. Kariyer planlama ve çalışma hayatına giriş dersi için bu videoyu hazırlamaya başladığımda öncelikle bu videoyu hazırlaması gereken doğru kişi olmadığımı düşündüm. Ama sonra kendi kendime dedim ki bir üniversiteyi yarıda bıraktın, diğer üniversiteyi de çok uzun bir şekilde okuyarak bitirebildin. Umarım bu videonun sonunda bana hak verirsiniz ve bu videodan bazı dersler çıkartabilirsiniz. Hızlı bir şekilde e, bu cümlenin ayrıntılarına inmek istiyorum. doksan sekiz yılında düz liseden orta seviyede bir öğrenci olarak mezun oldum. Herhangi bir yönlendirme olmadan sadece gelen puana dair biyoloji bölümünü tercih ettim ve Karadeniz Teknik Üniversitesi Biyoloji bölümünde okumaya başladım. İkinci sınıfın sonunda fark ettim ki biyolog olmak benim için uygun bir meslek değildi. İleride yapmak istediğim bir meslek değildi. O yüzden tekrar üniversite sınavına girdim ve Süleyman Demirel Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesini kazandım. Fakat diş hekimliğini tercih ederken yine de diş hekimliği hakkında çok fazla bir bilgiye sahip değildim. Yani doğru bir şekilde yönlendirilmemiştim. Umarım ben sizi diş hekimliği konusunda doğru bir şekilde yönlendirebilirim. Bu video sizin için faydalı olur. Ee, Türkiye'de diş hekimliği e, yapılabilir güzel bir meslek. Okuması oldukça zor bir meslek. Ee, üniversite döneminde, öğrencilik döneminde diş hekimliği fakültesi e, teorik anlamda zorlu, pratik anlamda daha da zorlu bir okul. Ee, şu an için sadece biyoloji bölümüyle kıyaslayabilirim. Evet, biyoloji bölümündeki dersler de çok zordu ama e, sadece ders olarak teorik anlamda zordu. Pratik bir yeterlilik beklenmezdi. Fakat diş hekimliği fakültesinde sizden pratik bir yeterlilik beklenir. Yani e, bir el hassasiyetine ya da el becerisine ihtiyacınız vardır. E, öğrencilik döneminde diş hekimliği fakültesinde derslerin birçoğunu ileride mesleki anlamda kullanacağınız bilgi olarak gördüğünüz takdirde, yani bütün dersleri kurs mantığında aldığınız takdirde ileride kesinlikle bunun çok fazla faydasını göreceksiniz. Ve ben şunu düşünüyorum, bilgiye ihtiyacı olduğu zaman insan çok daha kolay öğreniyor ki on yıllık öğrencilik hayatı olan birisi söylüyor bu cümleyi.
Diş Hekimliği Fakültesi'nin e, ilk iki yılı daha çok teorik ağırlıklıdır. E, üçüncü yılında gözlemci öğrenci olursunuz. Dördüncü ve beşinci yılında yarım gün teorik ders görüp yarım günde e, hasta bakmaya başlarsınız. Yani bir nevi staj görmüş olursunuz. beş yılın sonunda fakülte bitecektir. E, fakat ben sekiz yılda bitirdim. Çünkü e, birinci sınıfta dersler anlamında, teorik dersler anlamında çok fazla çalışmamıştım. Bu dersleri biraz önce söylediğim gibi çok ciddiye almadan çalıştığınız takdirde e, diş hekimliği fakültesi zordur. İkinci sınıfta da aynı şekilde teorik derslerden dolayı sınıfta kalmıştım. Sonrasında fark ettim ki planlı ve düzgün bir şekilde çalışmadığımız takdirde e, herhangi bir üniversitenin herhangi bir bölümünü bitirebilme şansımız yok. Ben bunu birazcık geç fark ettim ve e, en azından fark ettim diyorum ki bugünlere gelebildim. Düzenli yaşam ve planlı yaşam e, daha sonrasında mesleki anlamda bana çok faydası olan bir e, yaşam şekli oldu. Çünkü e, diş hekimliğinde prosedürler vardır. Yaptığınız birçok tedavi belirli kurallar dahilinde yapılır. Eğer e, basamaklardan birini atlarsanız ya da kurallardan birini çiğnerseniz tedaviniz başarısız olacaktır. Ve maalesef diş hekimliğinde e, insanlara pardon demek pek hoş değildir. Birçok meslek için bu geçerlidir ama e, sağlık sektöründe maalesef pardon diyemeyiz. Çünkü e, uğraştığınız materyal bir insan ve e, benim her zaman için mesleğim hakkında düşündüğüm şey şudur. Kendime ya da ailemden birisine nasıl tedavi yapılıyorsa bütün hastalarıma aynı şekilde tedavi yapılmasını isterim. O yüzden e, öğrencilik döneminde birçok teorik dersi e, çok dikkatli dinleyip e, çok dikkatli bir şekilde çalışmak gerekir ki ileride o bilgilere ihtiyacınız olduğunda tekrar hafızanız onları geri getirebilsin size. Türkiye'de diş hekimliği anlamında e, mezun olduktan sonra birçok kurs ve eğitim var. E, ücretli eğitimler var, ücretsiz eğitimler var. Diş hekimleri odasının e, düzenlediği eğitimler vardır. Bunlara katılarak da e, mezuniyet sonrası eski bilgilerinizi yenileyebilirsiniz ya da yeni bilgilere bu şekilde çok daha rahat ulaşabilirsiniz. Teknolojinin gelişmesiyle birlikte artık online eğitimler bizim meslek grubumuzda da yaygınlaşmaya başladı. Ee, özellikle video konferanslar e, çok fazla var bu dönemde. Bunlar teorik bilgi anlamında e, kendimizi yenilememizi ve e, daha iyi tedaviler yapmamızı sağlamakta. Çünkü e, birçok sektörde olduğu gibi sağlık sektöründe de teknolojiyi takip etmediğiniz takdirde çok geride kalma, kalmış olursunuz ve insanlar sizi tercih etmediğinde maalesef mesleğinizde başarısız olmaya başlarsınız.
Bütün mesleklerdeki temel amaç para kazanmak olsa da mesleki haz olmadığı sürece kazandığınız paranın da çok fazla bir anlamı maalesef olmuyor. Diş hekimliği e, mezun olduktan sonra direkt çalışmaya başlayabileceğiniz bir meslek grubu. E, erkekler için askerlikten bahsedebiliriz. E, askerlik görevinde de diş hekimliğine devam ediyorsunuz. Yani e, askeri görevinizi yerine getirirken, en azından benim dönemimde öyleydi. Buradan sonra nasıl bir e, değişiklik oldu tam olarak bilmiyorum ama yine diş hekimi olarak e, askerlik görevinizi yerine getiriyorsunuz. Mezun olduktan sonra e, kendinize muayenehane açabilirsiniz. Muayenehane açmak için belirli bir ekonomik birikime ihtiyacınız var. E, böyle bir e, desteğiniz varsa evet muayenehane açabilirsiniz. Benim böyle bir durumum söz konusu değildi. Böyle durumda ne yapıyoruz? Ee, özel sektörde iş bulabileceğiniz birçok yer var. Ee, özel hastaneler ya da poliklinikler dediğimiz e, birçok diş hekiminin bir arada çalıştığı e, büyük diş e, hastaneleri diyebiliriz ya da e, diş muayenehaneleri de diyebilirsiniz. Bu tarz yerlerde e, maaşlı olarak ya da prim üzerinden çalışarak para kazanabiliyorsunuz. Ama e, hepimiz mezun olduktan sonra evet kendi işimizi kurmanın hayalini kurarız. Bunun dışında mezun olduğunuz zaman uzmanlık yapabilirsiniz. Diş hekimliğinde e, sekiz farklı uzmanlık alanı vardır. Çocuk diş hekimliği yani pedodonti, e, halk arasında e, diş teli olarak bilinir. Bu ortodontidir uzmanlık alanı olarak. E, protez dediğimiz e, eksik dişlerin tamamlanmasını sağlayan bir branş vardır. Bu da bir uzmanlık alanıdır. Dolgu yine aynı şekilde uzmanlık alanıdır. Konservatif diş tedavisi olarak geçer. Endodonti dediğimiz kanal tedavisi bir uzmanlık alanıdır. Ee, oral diagnoz dediğimiz teşhis konulan klinik, oral diagnoz ve radyoloji bir uzmanlık alanıdır. Bunun dışında cerrahi uzmanlık alanlarımızdan birisidir ve periodontoloji dediğimiz diş eti hastalıkları bir uzmanlık alanıdır. Ben öğrencilik dönemimde e, bu derslerin birçoğunda dersleri e, dinlediğimiz sırada genellikle e, biraz da gençliğimize vererek bunu söylüyorum. O dönemlerde öğretmenlerimiz ya da hocalarımızı çok fazla dinlemezdik. Fakat sonrasında e, özellikle mezun olduktan sonra fark ettik ki anlatılan birçok şeyi mezun olduktan sonra para vererek, kurs alarak öğrenmek zorunda kalıyorsunuz. Çünkü e, bu mesleğin içerisinde bilgi olmadan, hiçbir şekilde teorik bilginiz olmadan pratik bilginiz oluşmuyor ya da pratiğe dökemiyorsunuz.
E, diş hekimliği e, birçok mesleği aslında içinde bulunduran bir meslek grubu. Şöyle ki e, basit bir örnekle anlatmaya çalışayım. Dolgu yaparken bir nevi e, inşaat işi yapıyorsunuz. Çünkü e, dişin üzerine bir maddeyi doldurmak değil, onun güçlenmesini sağlamaktır. Aynı bir bina yapar gibi mukavemete ihtiyacınız vardır. E, yani yaptığınız dolgunun kırılmaması için bir inşaat mühendisine, statiğe ihtiyacınız vardır. Bunun dışında kişiye özel yaptığınız için mimari bir boyutu vardır. Aynı zamanda e, bir heykeltıraş gibi çalışmanız gerekir. Çünkü her dişin görünüşü kendine özeldir. Yani aslında her hastaya biz farklı bir dolgu yapıyoruz. Ya da her hastaya yapılan tedavi farklıdır. Bununla ilgili e, şöyle bir cümle kurarlar genellikle. Hastalık yoktur, hasta vardır. Evet, bizim için de e, her diş ve her hasta e, farklı bir e, durumdur ve farklı bir yere götürecektir sizi. E, bunlar dışında Türkiye şartlarında e, bu mesleği yapmanın en zor yönü birçok teknolojiye ulaşmakta e, zorluk çekiyorsunuz. Çünkü Türkiye ekonomisi çok iyi durumda değil maalesef. Şöyle ki e, yurt dışındaki meslektaşlarımızla da bilgisayarlar veya şu anki teknoloji üzerinden bir şekilde diyalog kurabiliyoruz. Onların kullandığı teknik aletlere e, ekonomik nedenlerle ulaşmamız e, oldukça zor oluyor. Çünkü e, tekrar konuyu toparlamam gerekirse bir muayenehane açmaya çalıştığınız zaman muayenehanede bulunması gereken e, bazı malzemeler var ve bunlar oldukça pahalı malzemeler. Teknolojik e, gelişmeleri takip edebilmek için de ilk açma maliyeti dışında e, sürekli yeni cihazlar ve yeni aletler almak zorundasınız. Dünya üzerindeki gelişen teknolojiyle birlikte biz de onlara ayak uydurabilmek için sürekli mesleğimize yatırım yapmak zorundayız. Ee, Bunlar dışında e, yurt dışındaki meslektaşlarımızla görüştüğümüz zaman evet, bilgi alışverişlerini çok fazla yapmaktayız. E, bu bilgiler ışığında yeni tedaviler, yeni teknikler sürekli pratik bir şekilde uygulanabilmekte. O yüzden çok hızlı ilerlemekteyiz. E, eski tedavilere göre hastalarımızın birçoğu şaşırarak bize yaklaşır. Aslında bu biraz da e, bizi e, ruhumuzu okşayan bir şeydir. Yani insanları tedavi ettiğiniz zaman aldığınız haz kesinlikle e, kapıdan çıkarken onların size teşekkür etmesi ya da gözlerindeki gülümseme kesinlikle bize keyif veren şeydir ve bu anlamda e, mesleğimi gerçekten çok severek yapıyorum.
İlerleme anlamında istediğiniz dönemde uzmanlık yapabilirsiniz. E, diş hekimliğini atıyorum bir beş yıl muayenehanecilik yaptıktan sonra devlete tekrar geçme şansınız var veya e, tekrar uzmanlık yapabilme şansınız var. Bu dönemde D U S dediğimiz dişte uzmanlık sınavı şeklinde bir sınava girip daha sonrasında uzmanlık yapmanız gerekmekte. Benim mezun olduğum dönemde ise e, bu tarz şeyler yoktu. E, daha basit, her üniversitenin kendi yaptığı sınavlarla e, uzmanlık yapılmaktaydı. Fakat e, ben diş hekimi olarak çalışmak istemem en büyük sebebi tek bir alana yönelmek yerine e, farklı işlemlerle e, hastaları tedavi etmek benim daha çok hoşuma gidiyordu. Kişisel gelişim e, bu meslek için çok önemli bir e, durumdur. Şöyle ki mesleğimi ben daha çok e, kantinde öğrendim ve üniversitedeki hocalarımla yaptığımız ders dışı muhabbetlerde öğrendim diyebilirim. Yani mesleğime büyük katkıları olduğunu söyleyebilirim bu anlamda ki hala meslektaşlarımız aynı şekilde e, konuştukça, bilgi alışverişi yaptıkça bu konuda ilerlediğimizi fark ediyoruz. Çünkü her vakada farklı bir şey görüyoruz ve tecrübe kesinlikle yadsınmaz bir şey bizim mesleğimiz adına. Ee, diş hekimliği insan ilişkilerinizin çok iyi olması gerektiği bir meslek bana göre. Çünkü e, gelen hastalar öncelikle korkuyla yaklaşacaktır. E, ve koltuğa oturduğu zaman öncelikle size güvenmek isteyecektir. Yani e, bu anlamda ben diş hekimliğinin multidisipliner bir e, meslek olduğunu düşünüyorum. Çünkü insan psikolojisinden anlamanız gerekir. Bir psikolog gibi yaklaşmanız gerekir. Hocalarımız bize hep şunu söylerdi. Hasta kapıdan girdiği andan itibaren muayene etmeye başlarsınız. Onun yürüyüşünden, konuşmasından birçok şeyi aslında e, öngörmeye başlıyorsunuz. Sonrasında e, koltuğa oturup dişlerine baktığınız zaman evet, tedavinize dair bir planlamanız başlayacaktır. Ama öncelikle o kişiyi sakinleştirip e, konuşarak anamnez dediğimiz hasta bilgilerini toplamamız gerekir. Hasta bilgilerini almadan yapacağınız tedavide yanlışlıklar yapabilirsiniz. E, bu anlamda e, kişisel gelişiminizi e, sürekli olarak bir üst seviyeye taşımak zorundasınız. Dediğim gibi hani e, psikolojiye dair bilginiz olması gerekir, insan ilişkilerine dair bilginiz olması gerekir. E, muayenehanecilik yapıyorsanız ya da özel sektörde çalışıyorsanız muhasebe bilmeniz gerekir, e, işletme bilmeniz gerekir. Bunlar maalesef diş hekimliği fakültesinde verilmeyen dersler. Bunların birçoğunu e, meslek hayatına başladıktan sonra kendi kendimize öğrendiğimiz şeyler ya da e, tecrübeyle öğrendiğimiz şeyler, maalesef birçoğu da yediğimiz kazıkların bileşkesi olmuş durumda.
Ee, bu anlamda umarım size e, faydalı bilgiler vermişimdir. Ben e, bugüne kadar hep geriye dönüp baktığımda keşke dememeye çalıştım. Ve mesleki anlamda da bunu yapmak için hala çok çalışmaktayım. Ve maalesef e, durağan bir meslek değil bu. Sürekli çalışmak zorundayız. Hala geceleri kalkıp e, ders çalıştığım ve literatürden okuduğum birçok bilgi vardır. Bunları öğrenmek zorunda olduğumu hissediyorum. Çünkü e, bir hastaya e, yanlış bir tedavi yapıp keşke onu biliyor olsaydım demek yerine bunları oturup çalışmak kesinlikle benim için daha doğru geliyor. Türkiye şartlarında e, mesai saatleri çok yüksek ve yoğun olarak e, çalıştığımız bir meslek grubu. Birçok meslekte olduğu gibi. Ama e, dediğim gibi işinizi severek yapıyorsanız bu e, size çok yorucu gelmiyor. Ama vücut olarak kesinlikle yorucu bir meslek. Çünkü e, birçok zaman ayakta çalışıyoruz. E, vücut olarak çok fazla yoruluyoruz. Beyin olarak çok fazla yoruluyoruz. Ama bütün bunların e, sonunda akşam kafanızı yastığa koyduğunuz zaman evet bugün insanlar için güzel şeyler yaptım diyebilmek e, benim için en büyük haz. Umarım size faydalı bilgiler verebilmişimdir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.